Malatya Milletvekilim, Fahri hemşehrimiz öyle diyeyim Sayın Veli Ağbaba. Çok teşekkür ederim. Her zaman toplumun sorunlarına duyarlı oldunuz, olmaya çalışıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, sorunlar belli. Evet, biz diyoruz işte adalet sistemi bitmiş, hukuk bitmiş, tarım bitmiş bu ülkede, hayvancılık bitmiş, gençlerimiz işsiz, iki üniversite bitiren genç iş bulamıyor. Biz bunları ben kendimi tanıtmadım, ismim Fatma Ulubey. Yerel basında yazıyorum. Bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adıyaman milletvekili adayı oldum. O günden bugüne ülkemin, ilimin sorunlarını dilimin döndüğü kadar dile getirmeye çalışıyorum. Evet, sorunlar bellidir ama nedense çözüm üretme konusunda yetersiz mi kalıyoruz bilemiyorum. Sayın Vekilim, geçenlerde bir toplantı yapıldı ilçemizde. Sayın Kaymakam da eşlik etmişti, belediye başkanımız. Ben şunu söyledim, dedim ki Sayın Kaymakamım, bakın merkezi yönetimin yerel yönetime destek sunması lazım. Sayın Kaymakam dedi ki Fatma Hanım böyle bir şey yok dedi. Yani ben dedim hatta iktidar ayrıştırmasın. Yani ayrıştırıyor da demedim. Ayrıştırmasın. Burası deprem bölgesi. Hangi siyasi parti olursa olsun destek sunması gerekir dedim. Sayın Kaymakam dedi ki böyle bir ayrışma yok. Yani size sorarım, gerçekten böyle bir ayrışma var mı yok mu? Bunu herkesin vicdanına sesleniyorum. Neden bu ayrımcılıklar sadece Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine yapılıyor? Bunu soruyorum AKP'ye. Ayrıca Sayın Abdurrahman Tutdere'ye de tekrar geçmiş olsun diyorum.